Sayın vekillerim, değerli misafirler, değerli teşkilat mensubu arkadaşlar, Erzincan Milli Beka Hareketi İl Başkanı olarak derneğimize geldiğiniz için, şeref verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Hep beraber bu doğru adımlarla doğru yola devam edeceğiz inşallah. İki de iki yapacağız. Tekrar katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederim. Sağ olun.
Hem il başkanımıza hem değerli yönetimine teşekkür ediyorum. İnşallah on beş Mayıs'ta ikinci bayramımızı hep birlikte yaşarız diyerek hepinize saygılar sunuyorum.
Biliyorsunuz çarşamba günü, yani üç, üç Mayıs çarşamba günü Sayın Başbakanımız inşallah buraya gelecek. Bunu duyurmuş olayım. Bu çalışmaya biz de başladık. Katkılarınızı da bekliyoruz. Ve birçok temel atma ve açılış yapma ve miting programı yapacağız. Onun için bu, bu dönemde biz kendi programlarımızı yapıyoruz ama Başbakanımızın buraya gelmesi bizim için e, önemli. Aslında Cumhurbaşkanımızın programı vardı ama e, bildiğiniz durum üzerine Cumhurbaşkanımızın programı şu anda ertelendi. Dolayısıyla e, biz kendi çalışmalarımızı sabahleyin hemen başlıyoruz ve gece yarılarına kadar bütün arkadaşlarımızı, bütün hemşerilerimizi, bütün dostlarımızı, herkesin elini sıkıp her kesimden oy istiyoruz. Hedefimiz ne? Hedefimiz öncelikle dünya lideri, liderimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden başkan seçmek istiyoruz. Bu çok önemli ve bunu başaracağımızdan eminim. Bir de haber vereyim. Hakikaten şu anda yapılan son anketlere göre Allah'ın izniyle birinci turda bunu alıyoruz. Değerli kardeşlerim, elbette ki Erzincan alışıldığı üzere, yani iki dönemdir iki sıfır olarak Ankara'ya e, vekil gönderdi. İnşallah bu dönemde Erzincanlı hemşerilerimiz bunu e, tekrarlayacak ve biz de iki vekil olarak e, Ankara'ya gideceğiz ve gitmek istiyoruz. Çünkü hakikaten iki vekil olunca çok daha kolay çalışılıyor. Çok daha göğsümüzü gererek kurumlara gidebiliyoruz. Biz Erzincanlıyız deyince kapılar daha kolay açılıyor. Onun için bu iki vekil olması çok önemli.
Şimdi peki ne istiyorsunuz? Biz ne yapalım? Biz diyoruz ki oy verme yetmez. Hakikaten çevremizden mümkün mertebe oy toplamamız lazım. Yani bizim yaptığımızı sizin de yapmanız lazım. Çünkü bu seçim sadece milletvekillerinin ya da Cumhurbaşkanımızın seçimi değil. Hep hepimizin seçimi. Ortamı görüyorsunuz. Gerçekten dün Cumhurbaşkanımız söyledi. Neredeyse Apo'yu bile af yolu dışarı çıkarmak gibi bir hedefleri var. Ya biz yıllardır şehit vererek bu ülkede terörü sınır dışına iteledik. Siz ne yapmak istiyorsunuz bu ülkede? Yani dolayısıyla bunlar olursa, Allah korusun olursa bir sürü sıkıntılarla baş başa kalacağız. Çocuklarımıza yazık, torunlarımıza yazık. Yani zaten kırk yıldır bu mücadele yapılıyor. Bir daha böyle bir mücadele olsun istemeyiz. Bir de hakikaten hiçbir şey yapma, yapmayarak gelip sadece lafla bu siyaseti yapmak da yetmez. Ya bir şeyler yapmak lazım. Hiçbir eserini gör, göremiyoruz. İşte belediyeleri aldılar. Bir şey duydunuz mu? Şunu yaptı, bunu yaptı. Hiçbir şey yapmadan siyaset yaparak bu seçimi kazanmak da zor. Ama biz biliyorsunuz dostluğun, kardeşliğin, hoşgörünün şehri Erzincan'da istiyoruz ki barış içinde, kardeşçe bütün vatandaşlarımızdan hepsinden oy istiyoruz ve diyoruz ki ülkemizi daha iyi geliştirelim. Bu toplantıya katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Vekilim, Sayın Vekillerim, şöyle
Ya.
tutun.
Biz yapalım.
Çekecekler. Şimdi abi.
Alıyor.